Aleyküm arkadaşlar, ben troxsim. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncelleme hakkında, yeni gelecek olan güncelleme hakkında konuşacaklarımız var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hani 2025'te güncelleme falan işte falan falan filan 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 gelebileceğiniz falan söyleyen arkadaşlarımız var. Yani bana da zaten çok fazla TikTok'ta falan yazıyorlar. Hani diyorlar ki işte sen yalan söylüyorsun işte falan. Güncelleme gelecek, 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 gelecek diyen arkadaşlarımız var. Ve şimdi onun hakkında bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Videoda bir like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım, let's go. Bir de geçmişten bildirimleri bir tüm açalım hani. Yeni bir kanalız. Daha büyümemiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz hani herkes diyor ki 2025'te yeni bir güncelleme gelecek. Arkadaşlar bakın ben size söyleyeyim. Hani oyunda bir Türk bir yetkili yok. Bilenler bilir zaten. Tencent diyorum ya. Hani biliyorsunuz PUBG Mobile Lite'ın Türkiye bir yetkilisi yok. Hani herkes de zaten biliyordur. Hani yetkilisi Türk bir yetkili yok. Ki zaten bunu da bilenler bilir zaten. Hani işte diyenler var, hani herkes diyor Tencent işte Tencent Games diyorum. Hani Tencent Games işte yeni bir güncelleme getirecek PUBG Mobile Lite'a. Arkadaşlar gelecek diye belli değil yani. Hani düşünüyorlar ama belli değil yani. Hani geleceği belli değil. Hani burada hani zaten niye ne olmuş lan bu dürbüne? Hani geleceği belli değil arkadaşlar. Hani gelebilir, gelmeyebilir. Hani Tencent Games hani getirebilir ama getirmeyebilir yani. Şu anlık hani herhangi bir bilgi yok. Haberiniz de olsun yani. Botçuk gel buraya. Hani herkes de zaten bana soruyordu. İşte sen yalan söylüyorsun. Sen şu yapıyorsun işte sen bu yapıyorsun. Ben söyledim kardeşim yani. Hani herhangi bir bilgi yok hani. Yani olsa zaten direkt ben size söylerim arkadaşlar yani. Botçuk. Botçuk ölmen lazım. Botçuk. Hani zaten bilgi olsa zaten direkt ben zaten videosunu yapıyorum. Hani bilgi, hani bir tane bilgi, hani herkes diyor bilgiyi sen bilgileri yanlış veriyorsun. Hani güzel bir bilgi, hani ben gerçekten diyorum, güncelleme gelse zaten ilk başta ben beta'ya girer size gösteririm. Tanıtırım. Ama beta'da bir güncelleme gelmedi zaten. Hani işte sen yalan söylüyorsun diyenler varsa gidip kendisi araştırabilir. Çok fazla boş yaptım. Hani isteyen varsa zaten gidip araştırabilirler arkadaşlar yani. Hani daha sonra Mustafa yalan söylüyorsun. Mustafa diyorum. Ya Mustafa diyorum, ne alaka ya, dilim sürçtü. Troxim sen yalan söylüyorsun. Yani işte güncelleme şu tarihte gelecek derseniz o zaman bekleyeceğiz yani kardeşim. Madem güncelleme o tarihte gelecek. Ben de bilmiyorum hani. Yani henüz bir haber yok arkadaşlar yani. Gelebilir, gelmeyebilir yani.
Yani gelebilir güncelleme, gelmeyebilir yani arkadaşlar. Onun dışında böyle. Gelebilir, gelmeyebilir yani güncelleme. Ki zaten bence bana sorarsanız bence gelmeyebilir. Çünkü oyunu hiç ilgilenmiyorlar arkadaşlar. Yani PUBG Mobile Lite yani hiçbir zaman PUBG Mobile Lite ilgilenmiyor. İlgilenmiyorlar oyunla. Herkese zaten yeni bir şey atıyorlar. İşte yok işte yeni şu tarihte güncelleme gelecek, şu tarihte güncelleme gelecek. Arkadaşlar belli değil yani. Hani bu tarz haberlere inanmayın. Yok işte şu tarihte gelecek, yok bu tarihte gelecek. Şu anlık oyun yapımcıları belli değil yani. Herhangi bir haber yok yani. Ne oluyor lan? Ana. Kanka. Sen o Groza'yı bırakıyorsun. O nasıl geliş ya? Ver o Groza'yı. Aga be kardeşim ya. Groza da varmış. Çocuk benim için Groza getirdi ha. Ya oğlum şu Groza'yı ver. Dur. Yani Groza 6 G6C. Kim kazanır? Tabii ki de G6C kazanır yani arkadaşlar yani. Aga be, harbiden diyorum çocuğa üzüldüm. Neyse devam ki. Aga be, çocuk oradan drop lootlamış gelmiş. Ben beni öldürecek derken öldüremedi be garibim. Neyse devam ki ya. Şimdi şurada arkadaşlar bir drop var. Drop'a gidip alalım. Hadi. Hadi lan. Hadi. Çıktı. Yes. Dur. Şuraya bir gidelim. Bir AVM verirse var ya. RPG. RPG mi? Burada mı? Vallahi burada alırım ya. Belki orada adam vardır. Sağlayayım da. Belki tutar. Ah lan, belki tutar diye kafasına attım, belki tutardı. Abi bu adamlar nerede ya? Harbiden diyorum bu adamlar nerede ya? Dur şuraya bir satayım.
Eve mi gitti? Satın da nereye gitti belli değil ya. Yavaş. Tamam mı? Kanka bir göstersene Allah aşkına, göster ya. Reisim Allah aşkına göster de bir fight'i bitirelim yani. Değil mi arkadaşlar yani? Ya reisim göster ya. Allah göster ya. Bak yarın için videom yok. Red Zone'a da ölmeyeyim ya. Tabi Red Zone öleceğiz gibi geliyor da. Heh, ölmedik lan. Geliyoruz. Nasıl ya?